Herkese selam. Ben Cahid Halil. Bugün yine ifşa videosuyla karşınızdayım. Aslında bu tam olarak bir ifşa videosu sayılmaz çünkü bu videoda belirli bir kanalı ifşalamıyorum. Bu videonun amacı Türkiye'de yaygınlaşmış olan Kapalak Kızı hikayesinin gerçekçiliğini ölçebilmek arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bu videoda Kapalak Kızı olayını çekmiş bazı korku kanallarının gözden kaçırdıkları şeyleri sizlere göstereceğim. Bütün videoları inceledikten sonra Kapalak Kızı olayının gerçekten yaşanıp yaşanmadığına birlikte karar verelim arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu kısa bölüyorum arkadaşlar. İstediğiniz dizilerin fragmanlarını izlemek istiyorsanız D Z T V'ni izleyebilirsiniz. İlk olarak bu vakayı Google'da arattığımda sadece tek bir kanala ait videolara, filme ve resimlere rastlamam bu vakanın gerçek olup olmaması hakkında şüphelerime neden oldu açıkçası. Ben de bu yüzden şüphelerimi çözebilmek için o okulda çekim yapan bir tane değil iki tane korku kanalının görüntülerini inceledim. Bulduğum bazı sonuçlar gerçekten ilginç. O yüzden isterseniz çok fazla uzatmadan ilk görüntümüzü izleyelim. Okulda çekim yapan paranormal bir kanalın kamerasına yakalanmış bir görüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. Normal bir şekilde odayı çekerken kamerayı sağa döndürdüklerinde kapının arkasında sürüklenen bir nesne dikkatimizi çekiyor. Bu nesnenin bir insan tarafından mı yoksa Kapalak Kızı tarafından mı sürüklendiği bilinmiyor, gözükmüyor ama şahsen bana sorarsanız bence bu bir kurguydu ve onu insan sürüklüyordu. Peki neden diye sorarsanız şöyle söyleyebilirim. Her şeyin anında farkına varan arkadaşlarımız şu sürüklenmeyi duymadı, görmedi ve çekmedi. Hatta aslında istemeyerek de olsa çekti. İşte bu da kafalarda bir soru yarattı. Neden?
Başka bir kanala geçelim. Kahramanımız dışarı çıkarken kapıyı kapatıyor. Lakin kapıyı kapattığı esnada arkadan siyah bir varlığın geçtiğini görüyoruz. Şimdi burada da bir soruyla karşılaşıyoruz. Arkadan geçen varlık kapalak kızı ya da bir şeytan mıydı yoksa insan mıydı? Şimdi benim fikrimi sorarsanız yine insan olduğundan yanayım. Neden diye sorarsanız yine şöyle söyleyebilirim. Arkadan geçen varlık birazdan oradaki büyüyü yakacak. Görüntüyü izleyelim ve o varlığın insan mı yoksa bir cin mi olduğuna birlikte karar verelim. Bu arkadaşlar manasız bir şekilde dışarıya çıktılar. Ve çıktıkları zaman gördüğünüz gibi kapının sağından soluna bir varlık geçti. Ve arkadaşlar dışarıdayken içeri yanmaya başladı. İşte tam sağdan sola arkadaşların içeriden çıktığı zaman geçmesi ve aynı yani gittiği odadaki büyünün yanması bence ortada açık bir cevap bırakıyor. Orada üçüncü bir şahıs vardı ve o büyüyü kapalak kızı değil o insan yaktı. Yani işte bulduğum bu bazı deliller o okulun büyülü olmadığına dair fikirlerin çoğalmasına yardımcı oluyor. O okula giden başka kanal daha. Bu kanalın videosunda yere serilmiş fındıkları görüyoruz. İşte bu da buraya başka normal insanların gelip gittiklerini gösteriyor. İşte soru şurada yaranıyor. Eğer burası gerçekten paranormal bir yer ise neden insanlar burayı kullanabiliyor? Neden burada fındıkları serebiliyorlar? Bu görüntüde kapının aniden itildiğini görüyoruz. Lakin içeriye girdiklerinde bir şey yok ya da sözde bir şey yok. Çünkü kamerayı döndürdüklerinde gördüğünüz üzere kayıt kesiliyor ve kaydı durdurup yavaşlatıp izleyince orada başka bir insanın olduğunu görüyoruz. İşte demek ki bir kurguyla daha karşılaştık ve yapılan her bir kurgu o olayın, o vakanın gerçekçiliğini azaltıyor. Yine aynı kanalın videosundan bir görüntü. Kapıyı açtıklarında içeriden kaçan bir şey oldukça net bir şekilde gözüküyor. Lakin sola taraf kaçtığı için sağa çeken kahramanlarımız yine bizleri şüphe altında bırakıyor. Ancak ben onun aynı kişi, yani üçüncü, hatta onlar üç kişi gittikleri için o kişinin de dördüncü kişi olduğunu düşünüyorum.
Hatırlatmalıyım ki telif riski yüzünden videoların hepsini apaçık gösteremiyorum. Ama yine de sizin için anlaşıklı bir video çıkarmaya çalışacağım. Bu görüntü içerideki büyünün yanmasından hemen önce çekilen görüntü. Neden paylaşıyorum? Çünkü bu görüntüde arkada olan üçüncü şahsın sesi geliyor.
Hadi gel şuraya bakalım.
Demek ki yaşanan bu paranormal olayların arkasında yine başka bir insan var. Şimdi dediğim gibi burada bazı insanları ifşalama nedenim kanalı ifşalama değil. Sadece burada dönen paranormal olayların gerçek olmadığını göstermek ki gerçek değilse koskoca Kapalak Kızı da yalandır demektir. Ve geldik son görüntüye. Gördüğünüz gibi adamlardan habersiz kapının üstüne oturacak koyulmuş. Peki şimdi burada akıllarda şu soru var. Az önce gösterdiğim kanalda ve hatta bir tane kadını gösterdiğim kanalda böyle bir olay yaşanmadı. Şimdi neden diğer videolarda, diğer görüntülerde bu kadar şiddetli eşyaların yerini değiştirme falan böyle olaylar olmuyor da bu kanalda oluyor? Demek ki her kanalın kendine özgü bir kurgusu var. Ve bu da az önce söylediğim gibi Kapalak Kızı olayını yalanlıyor. Böyle videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca ifşalamamı istediğiniz kanallar varsa yorumlar kısmına isimlerini bırakabilirsiniz. Ben de böylece rahatlıkla bulup ifşalarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.